Bunu nasıl yapıyorsun? Nasıl bu kadar umursamaz olabiliyorsun onca yaşadıklarımızdan sonra? Bana da öğretsene. Emin sen benim canımın hiç yanmadığını mı düşünüyorsun? Çekti mi? <laughs> Gecesi beni burada bırakıp Niye arkamdan gelmedin? Niye çok sevdiğin kadının peşinden koşmadın? Gittim. Gittim ama sen eski hayatına nişanlına dönmüştün. Ne? Nişanlım mı? Evet. Ona dönmek için ikimizden bir cana bile kıydın. Emin ne diyorsun sen? Gülis her şeyi biliyorum ben. Abin anlattı. Şimdi... Emin ben... Sen... Sen bencil bir kadınsın. Şimdi bana da her şeyi unutuyorsun. Beni çocuğundan ettin sen. <laughs> çocuğundan ettin. Elimin eline geçiyordu az kalsın Ateş, inanabiliyor musun? Şaka gibi. İyi kıvırdık canım. Sen de hiç fena değilsin ha. Neyse sen sakla onu en Saklayayım mı imha mı edeyim bilemedim DJ kabininin orada bir yere tıktım ben onu. Peki, olur. Ateş. Hı? Kaydı da bulduğunuza göre... ...demek ki artık çatık katına dönüyorsunuz Ateş. Ee... Maalesef dönemiyoruz Ayşen. Bak şimdi şöyle. Ben bugün bunu Yasemin'le de konuştum. Yani bizim buradan dönebilmemiz için... Yasemin'le işe... mi konuştun? Yasemin'le ne konuştun? Ateş Yasemin bizi biliyor mu? Hayır hayır. Nereden bilecek Yasemin bizi? Yok öyle bir şey. Bak Yasemin buradan gitmek istiyor ya. Ben de babamın beni tehdit ettiği şeyi bulduğumu söyledim ona. Yani seninle ilgili olduğunu bilmiyor. Sonra da babamın bunun da durmayacağını anlattım. Şimdi de sana bunu açıklarken sen de bana... Ateş, sana ilk ve son kez soruyorum. Gözümün içine bak ve doğruyu söyle bana. Tamam. Yasemin bizi biliyor mu? Hayır. Peki neden burada olduğunuzu biliyor mu? Hayır. Hala neden buradasınız peki? Çünkü babam durmayacak. Yani bak ya alsam da bir yedeği olup olmadığını bilmiyorum. Yani onu köşeye sıkıştıracak bir şey bulmadan da buradan gitmem aslında çok da mantıklı değil. Ya bizi tekrar tehdit ederse? Hı? Bir dahakine bu kadar şanslı olamayabiliriz. Hatırlasana. Tamam. Tamam mı? Biz böyle kötü şeyleri düşünmeyelim olur mu? Şöyle yapalım. Şimdilik babamın tehdidi ortadan kalktığına göre... ...bizim şu çatı katında Yarım kalan bir meselemiz vardı. Onu mu tamamlasak acaba? Ateş yapma. Bak biri görecek. Hadi gidelim. Ateş. Beğenmene sen dinle Çok güzel gerçekten. O sensin biliyorsun değil mi? Turna kuşu muyum ben? Turnalar da geçer. Sen geçme. Ben de gideceğim bir gün Demir. Gidemezsin. Ben bağladım seni bunlara. Yanımdan yaramdan göçmedi. Ama turnalar özgür kuşlardır. Bağlanınca ya ölürlersin. Tamam. Sen yukarıdan uçarsın. Onlar tam öyle arabayla yerim. Yarım kadar uyuyorduk. Müthiş. Evet. Kocaman evin içinde kayboldum ayol. Tuvalet neredeydik işimizi geç sorayım.